Bir gün içinden çıkamadığın bir hal olur. Ne konuşacak bir dost, ne de sığınacak bir omuz kalır. Kalbin daralır, içinden bir şeyler bağırmak ister. İşte tam o anda dua başlar. Sessiz bir çığlık gibidir. Kimse duymasa da Allah duyar. Gözyaşların konuşur bazen, kelimelere gerek kalmaz. Rabbin seninle konuşur, sen ona döndükçe. Çünkü Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Bir dua, işte o yakınlığa bir adım atmaktır. Dua sadece istemek değildir. Dua teslim olmaktır, güvenmektir, sırtını sonsuz bir kudrete dayamaktır. Ben elimden geleni yaptım ya, şimdi sıra sende diyebilmektir. Dua ederken güçsüzlüğünü itiraf eder insan. Ama o itirafla birlikte en güçlüye tutunmuş olur. Ne güzel demişler, dua kulun acziyetidir. Allah'ın rahmetiyle buluştuğu yer. Ve en güzel dualar bazen hıçkırıkların arasındadır. Sözsüz, sessiz ama kalpten. O yüzden dua bir ibadet değil, bir yakınlaşmadır. Dua etmek sadece ihtiyacın olduğunda değil, varlığını hatırlamak istediğinde de olur. Sevdiğini aramak gibi, kalbini ısıtan bir dostu özler gibi. Allah'ı özlemek de duadır. Bazen yalnızca bırakmaya demek yeter. O anda içini sarar bir sıcaklık. Gözlerine görünmeyen ama ruhuna değen bir dokunuş hissedersin. O da işte duanın kabul gördüğü andır. Belki değişen bir şey yoktur dışarıda ama içindeki dünya artık farklıdır. Bazen insanlar seni anlamaz. Derler ki, bu kadar dua ediyorsun da ne değişti? Ama sen bilirsin. Sen dua ettikçe değişen şeyin dış dünya değil, iç alemin olduğunu. Dua seni sabırlı yapar, güçlü kılar. Çünkü bilirsen ki Allah'a ulaşmıştır, kalbin teskin olur. Umutla beklersin. Gecenin karanlığında bile doğacak güneşi hissedersin. İşte bu duanın mucizesidir. Olmadan da umut vermesi, henüz olmamışken bile şükrettirmesi. Her şey değişebilir. Bir sözle, bir anla, bir duayla. Hayatının yönü dönebilir, yollar açılabilir. Kapanmış kapılar ardına kadar açılabilir. Çünkü Allah ol der ve olur. İhtiyacın olan tek şey içten bir niyet ve samimi bir dua. Kalbini ona açtığında Allah sana kapılar açar. Kapananlar belki senin hayrınaydı, açılanlar da rahmetindendir. Dua, kaderin dili gibidir. Allah kaderi yazarken duaları da duyarak yazar. İnsan bazen düşer ama en güzeli düşerken bile Rabbini hatırlayabilmektir. Ey Rabbim, bu çıkar demek en samimi yalvarıştır. Kimse görmese de, kimse bilmese de Allah bilir. O bilirken başka anlatmak gerekir ki? Gözyaşlarını bile boşa düşürmeyen bir kudret varsa ona yönelmek ne büyük nimettir. Belki kimse seni affetmez ama Allah affeder. Belki kimse seni duyamaz ama Allah işitir. Dua bu yüzden bir kurtuluş kapısıdır. İman bir kalp dua ile dinlenir. Dünya kalabalıklarının gürültüsünden sıyrılır, sükunete kavuşur.
Çünkü dua bir duruştur. Ben kulum, sen ise Rabbimsin demektir. En yüceye boyun eğmektir. Bu eğiliş zillet değil, izzettir. Çünkü boyun eğdiğin yücelik seni yerden kaldırır. Dua ile eğilen başlar, dua ile şereflenmiş olur. Rabbine el açan asla boş dönmez. Belki istediğin gibi değil ama hep ihtiyacın olan şekilde döner. Zaman olur, dua edersin ama cevap alamazsın gibi hissedersin. Neden hala kabul olmadı dersin. Ama bil ki Allah her duayı duyar, her gözyaşını kaydeder. Belki kabul etmek için en doğru anı bekliyordur. Belki sen olgunlaşasın diyedir gecikme ya da daha hayırlısını vermek içindir gecikme. Dua bazen hemen açılmaz ama o an kapı arkasında bir anahtar dönmeye başlamıştır. Sadece biraz daha sabır. Çünkü Allah acele etmez, en doğrusunu bilir. Sabırla edilen dua kalbi terbiye eder. Beklemek insanı olgunlaştırır. Duanın kabul edilme süreci bile bir eğitimdir. Çünkü o süreçte dua seni sen yapan şey olur. Her gün tekrar ettiğin cümleler ruhuna işlenir. Bir bakmışsın ki artık yalnızca istemek için değil, şükretmek için dua ediyorsun. Dileğin kabul olmasa da kalbin huzur bulmuş. Bu en büyük mucizedir. İnsanı değiştiren, Allah'a yaklaştıran, insanı insan yapan şey budur. Dua. Unutma, dua sadece ağızda değil, kalpte edilir. Dil ne söylerse söylesin, eğer kalp samimi ise Allah duyar. Ve bazen kalbin söyleyemediğini gözyaşların anlatır. En çok da o zamanlarda kabul olunur dualar. Gecenin bir yarısında, kimsenin görmediği yerde sessizce edilen dualar. İşte o an Allah'la en yakın olduğun andır. Dua sadece kelimeler değil, teslimiyetin, umudun, acizliğin, sabrın ve tevekkülün bir geldiği kutsal bir niyazdır. Ve o niyaz gökyüzünde yankı bulur. Gece sessiz olduğunda dua daha derin olur. Çünkü o sessizlikte sadece sen ve Rabbin varsındır. Hiçbir dikkat dağıtıcı ses yok, sadece kalbinin sesi duyulur. O anlarda içindeki hakikatle yüzleşirsin. Kalbinden taşan her kelime doğrudan arşa ulaşır. Çünkü Allah gece dualarını çok sever. Teheccüd sadece bir ibadet değil, bir buluşmadır. Gecede edilen dualar sabahın bereketiyle kabul olunur. Karanlıklar içinde yakarış, ışığın kapısını aralar ve insan o an anlar. Allah'a yakınlık gecede gizlidir. Dua seni sana getirir. Ne istediğini, neye ihtiyacın olduğunu fark ettirir. Çünkü insan çoğu zaman kendine bile yabancıdır. Ama dua ettikçe arınırsın, sadeleşirsin. Gerçek ihtiyaçlarını anlarsın. Belki de o ana kadar hiç bilmediğin bir arzunu keşfedersin. Ve o arzunun ardında aslında bir yara, bir eksiklik, bir özlem bulursun. Allah da seninle o derinlikte buluşur. En sakladığın duyguda, en Gizli arzuda bile seni görür. Dua ruhunun aynasıdır. Dua sadece istemek değil, aynı zamanda bırakmaktır. Ya ben uğraştım ama artık sana bırakıyorum diyebilmektir. Bu cümle insana çok şey kazandırır. Çünkü kontrolü bıraktığında teslimiyet başlar. Teslim olan kalp savaşmayı bırakır ve güvenmeyi öğrenir. Allah'a bırakmak çaresizlik değil, en büyük çaredir. Bazen çözüm senin gücünün ötesindedir. İşte orada dua devreye girer. Çünkü Allah'ın kudreti sonsuzdur. Senin bittiğin yerde onun rahmeti başlar. Hayat bir imtihandır. Ama Allah hiçbir imtihanı sebepsiz vermez. Her zorluk dua için bir vesiledir. Sıkıntılar seni Allah'a yaklaştırmak için vardır. Eğer başına gelenle dua etmeye başladıysan o zorluk bir rahmettir. Çünkü seni dünya gafletinden uyandırmıştır. Bazen kalpler ancak dertle uyanır. Ama o uyanış seni en yüceye yönlendiriyorsa şifadır. Her gözyaşı bir secdeye götürüyorsa kurtuluştur. Zorlukların arasında dua etmek sabrın en güzel halidir. Unutma ki Allah hiç kimseyi duasız bırakmaz. Ya istediğini verir ya daha hayırlısını ya da seni kötü olandan korur. Hiçbir dua boşa gitmez. Çünkü her dua gökyüzünde bir iz bırakır. Allah zamanı geldiğinde onu sana döndürür. Belki hiç beklemediğin anda, belki tam vazgeçmişken. İşte o zaman anlarsın ki Allah hiçbir yakarışı unutmaz. Duaların cevabı bazen gecikir ama hiçbir zaman kaybolmaz. Bazen en çok ihtiyaç duyduğun şey bir kelimedir. Allah'ım yardım et demek bile yeterlidir. Dua illa uzun cümleler olmak zorunda değildir. Bazen tek bir kelimeyle kalbin Allah'a döner. Bazen sadece bırakma demek yeter. Çünkü Allah kalbi bilir, niyeti görür. Laf kalabalığına değil, içtenliğe bakar. En kısa dualar bazen en derin olanlardır. Kalbin samimi ise da güçlüdür. Allah en yalın halinle seni kabul eder. Dua etmek insanı tevazuya götürür. Çünkü dua bilir ki o kendi başına hiçbir şeydir. Her şeyin sahibi Allah'tır. Ve bu farkındalık insanı küçültmez, bilakis büyütür. Rabbine güvenen yeryüzünde sarsılmaz. Ne olursa olsun sırtı yere gelmez. Çünkü o bilir ki arkasında sonsuz bir kudret vardır. Bu iman en büyük kalkandır. Dua ise o kalkana sarılmaktır. Allah'a yönelen kul yıkılmaz. Dua aynı zamanda hatırlamaktır. Allah'ı, ahireti, kulluğu hatırlamak. Bu hatırlayış insanın kalbini tazeler. Her dua bir iç muhasebedir. Nerede eksik kaldığını, nerede yanlış yaptığını gösterir. Ve o farkındalıkla insan kendini düzeltmeye başlar. Dua insanı sadece Allah'a değil, kendine de yaklaştırır. Yalnızlık azalır, kalp genişler ve her hatırlayış yeni bir umutla doludur. Çünkü Allah'ı hatırlayan bir kalp asla boş kalmaz. Ne kadar büyük bir derdin varsa o kadar büyük dua et. Çünkü Rabbinin rahmeti senin derdinden daha büyüktür. Allah için zor diye bir şey yoktur. Sadece zamanı vardır. Sen istediğini açıkça söyle, Allah seni utandırmaz. Belki insanlar olmaz der ama Allah için her şey mümkündür. Dua, imkansız denen kapıyı aralayabilir. Dua, yazılmış kaderi bile değiştirebilir. Çünkü Allah, dualarla dilediğini yapandır. Sen yeter ki istemekten vazgeçme. Dua ederken sabırlı ol. Hemen cevap alamadığında üzülme. Belki o duayla kalbin olgunlaşıyor. Belki Allah seni hazırlıyor. Kabul etmek için seni güçlendiriyor. Çünkü bazen istediğin şey sen hazır olmadığında verilmez. Ama dua ettikçe değişirsin. O hal seni kabul anına yaklaştırır. Ve sonunda hem kabul olur, hem de sen bambaşka biri olmuşsundur. Dua seni dönüştürür. Hem hayatı hem kalbi değiştirir. Dua insanı iyileştirir. İçinden geçirdiğin kelimeler bazen en büyük ilaç olur. Kalbindeki kırıkları sarar, içindeki yaraları dindirir. Çünkü Allah'tan isteyince aslında kendine merhem olursun. Her yedeyişte ruhuna biraz daha nur iner. Her secde içini biraz daha aydınlatır. Çünkü Allah kendisine yönelen kulunu boş bırakmaz. Gönlü kırık olanı tamir eder. Sessizce ağlayanı teselli eder. Ve dua bu ilahi şifanın kapısıdır. Dua Allah'ın kuluna sunduğu özel bir bağdır. İstediğin an, istediğin yerde, istediğin hal ile Allah'a dönebilirsin. Ne aracıya gerek vardır ne vakte. Sadece samimi bir kalp yeterlidir. Bu bile Allah'ın ne kadar merhametli olduğunu gösterir. Kapısı hep açık, rahmeti sonsuz. O, affetmeyi sever. O, duaları sevendir. Sen bin kere bile dönsen, o bir kere bile yüz çevirmez. Çünkü Allah kulunu bırakmaz. Bir dua sadece bugünü değil, yarını da değiştirir. Belki henüz farkında değilsin ama ettiğin dua geleceğini inşa ediyor. Belki yıllar sonra alacağın bir cevabın temeli şimdiden atılıyor. Zaman sana uzun gelse de Allah'ın ilminde her şey tam yerindedir. Her şey bir hikmetle olur. Sen sadece iste, gerisini Allah'a bırak. Çünkü O planların en güzelini yapandır. Bize düşen dua etmek ve güvenmektir. Gerisi Allah'ın rahmetindedir. Dua etmek aynı zamanda affedilmeyi dilemektir. Her gün yaptığın hataları, eksiklikleri, ihmalleri Rabbine arz etmektir. Allah'ım bağışla dediğinde kalbin arınmaya başlar. Ona sığınmak kendini temizlemektir. Günahlar ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın affı daha büyüktür. Bir tövbe duası geçmişi silip tertemiz bir sayfa açtırabilir. Yeter ki içten ol Pişman ol ve bir daha yapmamaya azmet. Allah affetmeyi sever. Her tövbe yeni bir başlangıçtır. İçinden çıkamadığın bir durum varsa orası duanın vaktidir. Herkes seni terk etmişse orası Allah'a en yakın olduğun yerdir. Çünkü Allah kimsenin olmadığı yerde en çok görünür. Kalbinin karanlığında onun ışığını ararsın ve dua o ışığı bulmanın ilk adımıdır. Her dua bir arayıştır. Her niyaz bir teslimiyet. Dua aslında sana güvendim Allah'ım der ve o güvenin karşılığı asla kaybolmaz. Allah kulunu hep görür ve işitir. Dua etmek sadece dertteyken değil, mutluyken de güzeldir. Şükürler olsun Allah'ım demek de bir duadır. Bollukta, ferahlıkta, iyilikte de dua unutulmamalıdır. Çünkü şükredenin nimeti artar. Allah hatırlayanı daha çok hatırlar. Güzelliklerin kaynağını unutmamak gerekir. Dua sadece bir çare değil, bir teşekkürdür. Sana geldim ya diyebilmek hem muhtaçken hem şükrederken değerlidir. Ve Allah'a yönelen her dua huzurla döner. Hayatın tüm yükü omuzlarına bindiğinde dua et. Çünkü dua yükleri hafifletir. Sırtındaki dağ gibi sıkıntılar bir duayla kuş gibi hafifleyebilir. Allah'a açılan boş dönmez. Her yakarış bir rahmet çağırır. Her iç çekiş semada yankılanır. Ve sonunda Allah kalbine Rabbim bana yeter dedirtir. Dua sadece sonucu değil, sabrı, huzuru ve gücü de getirir. Dua et, yüklerini paylaş. Allah senin vekilindir. Bir dua ile her şey değişebilir. Kalbinin karanlığı aydınlığa dönebilir. Yolların açılır, kapıların aralanır. İç sıkıntın ferahlığa dönüşür. Çünkü dua kaderin ince iplerine dokunur. Kırılmışları onarır, eksikleri tamamlar. Ve sen bir gün dönüp baktığında her şeyin nasıl değiştiğini fark edersin. Duaların seni bugüne getirdiğini anlarsın. İşte o zaman Allah'a olan güvenin daha da güçlenir ve yeni dualar etmeye başlarsın. Ey kalbi yorgun olan, bil ki Rabbine ettiğin hiçbir dua boş değildir. Her niyazın duyulmuştur. Her gözyaşın yazılmıştır. Allah seni unutmaz. Sen yalnızca yönel ona. Aç ellerini, dök içini. Söyle ne istiyorsan. Bazen sadece ben buradayım ya demek bile yeterlidir. Allah seninle, hep seninleydi ve bir dua ile her şey yeniden başlayabilir.